Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Bu videonun hepimize hediyeleri nelerdir? on yedi Nisan'da otuz dördüncü online mucize resetleme workshopumuz, dört haftalık içsel yolculuk ve arınma kampımız başlıyor canlar. Hepimize hediyeleri nelerdir? Beraber yol arkadaşlığı yapmamız için neler mümkün? Neler yapıyoruz? dört hafta muhteşem bir yolculuk yapacağız. Her pazartesi akşamı sekiz ile on bir arasında cep telefonunuza veya bilgisayarınıza katılabiliyorsunuz. Zoom üzerinden görüşeceğiz. Tüm derslerimiz kayıt olacak. Tekrar tekrar izleyebiliyoruz. İlk akşam hedeflerimizi, niyetlerimizi bir açacağız. Yaşamımıza neleri katmak istiyorsak onların enerjisini açacağız. Sonra biraz sistemin işleyişinden, ilahi sistemin işleyişinden bahsedeceğiz. Niye aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyoruz? Bilinçaltımızda hangi kayıtlar var, nasıl dönüştürebiliriz, frekansımızı nasıl yükseltebiliriz gibi birçok alanları açacağız ve gecenin sonunda meditasyonlar yapacağız. Sonra diyeceğim ki hadi bakalım her gün günde yarım saatinizi ayıralım. Kendi üzerimize çalışalım. Meditasyonları web sitemizden size özel açılan modülden izleyebileceksiniz. Ee, ve öbür hafta geleceğiz, daha derinleşeceğiz. Öbür hafta geleceğiz, daha derinleşeceğiz. Öbür hafta geleceğiz, daha derinleşeceğiz. Böyle böyle dört hafta hem günlük rutinler yapmış olacağız, günlük alışkanlıklar yapmış olacağız. Sağda solda her yerde bıraktığımız potansiyellerimizi, enerjimizi kendimize, odağımızı kendimize toplamış olacağız. Lafta, konuşmayla veya bir şeyleri bilmeyle hiçbir şey olmuyor, değişim dönüşüm gelmiyor. Bunları uygulamaya ve idrake dönüştüreceğiz canlar. Yani ne demek istiyorum? En temel haliyle hepimiz şükür kavramının çok önemli olduğunu biliyoruz ama şükretmediğimizde bir işe yaramıyor. Hepimiz affetmenin çok önemli olduğunu biliyoruz ama affedip bağ kesmedikçe bir işe yaramıyor. Hepimiz evet frekansımızın yüksek olmasının çok önemli olduğunu biliyoruz ama frekansımızı yükseltecek şeyler yapmadıkça bir işe yaramıyor. Bunun gibi düşünün. Burası deneyimleme alanı, uygulama alanı. Muhteşem şeyler uyguluyoruz. Hem keyifli bir yolculuk oluyor, hem birbirimize alan tutmuş oluyoruz, ilham olmuş oluyoruz, yaratım panoları yapıyoruz, vizyonlamalar yapıyoruz, çakralarımızı aktif ediyoruz. Enerjimizi yükseltecek birçok şey yapıyoruz. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarından beri uyguladığım programlar bunlar. Bugüne kadar on binlerce katılımcım oldu ve çok güzel geri dönüşlerimiz var. Şükürler olsun. Bu yolculuğun hepimize hediyeleri, mucizeleri nelerdir? Seçerseniz gelin on yedi Nisan'da başlayalım. Ekibime ulaşabilirsiniz, kayıt olabilirsiniz. Bu arada Telegram linkimiz var. Videonun altında Telegram grubumuz var, kanalımız var. Telegram kanalına da girin. Benim ücretsiz Zoom'larım oluyor, etkinliklerim oluyor. Onlar hakkında da bilgi alırsınız. Onun haricinde Türkiye'nin ilk interaktif mobil, mobil aplikasyonlu kişisel gelişim kitabı Hey Sen Bir Mucizesin hazırlanıyor. Baskı aşamasına, matbaa aşamasına geldik. Çok heyecanlıyız. Tüm dünyaya kargo yapacağız. Kendimiz bu kitabı Recep Özer Akademi'den size ulaştıracağız. Mucizevi Yayın Evi diye ben yayın evi kurdum. Bu kendi yayın evimizden çıkartıyoruz ve kendimiz tüm dünyaya bunu göndereceğimiz için hazırlıklarını yapıyoruz. Teknik kısımlarının hazırlıklarını yapıyoruz. Aynı zamanda mobil aplikasyonla beraber kullanılacağı için de mobilin son testlerini ve hazırlıklarını yapıyoruz. Çok az kaldı. Her şey bitti.
Biz içerik olarak hazırız. Teknik kısımlar var. Play Store ve App Store'daki yayınlanma süreçlerimiz var ve matbaa sürecine geçeceğiz. Artık ondan sonra da e, dağıtıma başlayacağız. Çok heyecanlıyız. Hepimize hediyeleri nelerdir? Heyecanla bekleyin, takipte kalın. Ve seçerseniz de on yedi Nisan'da bu muhteşem dört haftalık yolculuğumuzda beraber buluşmamız, birbirimize katkı olmamız, birbirimizin enerjisini, frekansını yükseltip alan tutmamız için neler mümkün canlar? Katkı olsun, mucizeler aksın.